Petronas'ın katkılarıyla gerçekleştirdiğimiz ani kaçış manevrası veya daha popüler ismiyle Geyik Testi serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Serimizin bugünkü konuğu 4. nesil Ford Focus Sedan. 1,5 litre hacimli dizel motorla donatılan araç 1398 kilogramlık boş ağırlığa sahip. Ayrıca 17 inç çaplı jantlar ve 215'e 50 17 ölçülerinde Continental Winter Contact kış lastikleri de donanımda yer alıyor. Test sırasında hava sıcaklığının 8 derece olduğunu da belirtelim. 71 km/saat süratle yaptığımız ilk denememizde aracımızın zorlanmadığını görebiliyoruz. İkinci havuza girerken hiç kaymayan Focus bu bölümün sonunda ESP'ye ihtiyaç duydu. Sistemin çok hafif şekilde müdahaleler etmesi de 3. havuza girişte süratin çok azalmamasını sağladı. Bu denemede ESP devredeyken fren lambalarının yanmadığı arka çekimlerde görülebiliyor. 74 km/saate çıktığımız ikinci denememizde Focus'un ize daha rahat oturduğunu gözlemledik. İkinci havuza girişte yine zorluk çekmeyen otomobil bu bölüm sonunda biraz daha kaysa da üçüncü havuza zorlanmadan ulaşabiliyor. Yakın çekimlerimizde özellikle son bölümde Focus'un ne kadar yana yattığı da görülebiliyor. Bu salınımın azaltılması için hatchback gövdeyle sunulan ST-Line paketi tercih edilebilir. Hızımızı 79 km/saate çıkardığımızda kış lastiklerinin soğuk asfaltta nasıl tepki gösterdiğini görebiliyoruz. İlk ve ikinci havuzların çıkışında lastiklerden çıkan ses zorlanmanın ve tutuş kaybının nerelerde başladığını zaten belli ediyor. ESP'nin ilk bölümde yine devreye girmemesi ikinci havuz çıkışında daha sert bir müdahaleye neden oluyor ve bu sefer sistem fren lambalarını da yakıyor. 81 km/saat sürate çıktığımız son denememizde lastiklerin sınırlarını aşmaya başladığımızı görüyoruz. İkinci havuza yine dengeli giren Focus bu sefer arkasının daha da fazla gelmesiyle iyice lastik üzerine yatıyor ve hafifçe sola doğru kaymaya devam ediyor. ESP bir kere daha fren lambalarını yakacak şiddette devreye giriyor ve 3. havuza zor da olsa ulaşılıyor. Bununla birlikte son havuz içerisinde yapılan düzeltmede ESP için sert bir manevra olarak algılanıyor ve frenleme devam ediyor. Bu arada sola bakan lastiklere rağmen sağa kaymaya devam ediliyor ve sağdaki iki kuka alınıyor.
Dördüncü nesil Ford Focus geyik testimizi de böylece tamamladık. Daha önce testimize konuk olan 3. nesil örneğin önüne geçemeyen otomobilde soğuk asfalt ve kış lastikleri ikilisi tabii ki bunun asıl nedenleri. Bu sebeple havalar ısındığında aracımızı bir de sıcak asfaltta göreceğiz. Yine de kış şartlarında modellerin sınırlarının nerelerde olduğunu görmek açısından bu örnek alınabilecek bir deneme oldu. Sıradaki testimizi kaçırmamak için kanalımıza ve sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi sürüşler.